Web'de çıktı. Acil bilgi geldi. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, Beşiktaş transferde turnayı gözünden vuracak. Premier Lig'den üç isim birden, bonservisine otuz sekiz milyon euro ödenmişti. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, Spor Toto Süper Lig'de sezona istediği gibi başlayamayan ancak Şenol Güneş'in göreve gelmesiyle müthiş bir ivme yakalayan Beşiktaş, gelecek sezonun transfer çalışmalarına şimdiden devam ediyor. Tecrübeli teknik adam takımda kalacak ve ayrılacak isimleri belirlerken, siyah-beyazlı yönetimde Şenol Güneş'in keyfini yerine getirecek üç transferi bitirmek için somut adımlar attı. Premier Lig'den gelecek bu isimler, Avrupa transfer piyasasında da dengeleri değiştirecek. Şenol Güneş'in takımın başına geçmesiyle büyük çıkış yakalayan Beşiktaş bir taraftan lig yarışını sürdürürken diğer taraftan gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Siyah beyazlılarda bazı oyuncularla yollar ayrılacak. Ayrıca Şenol Güneş yönetimindeki Beşiktaş bazı önemli yıldız adaylarıyla görüşmeler yapıyor. Sezon başında büyük umutlarla takıma kazandırılan Jackson Muleka, iyi bir başlangıç yapmıştı. Hücum hattında attığı gollerle dikkat çeken Demokratik Kongolu forvet, sonrasında düşüş yaşamıştı. Valerien Ismael'in ardından Şenol Güneş'in gelmesi sonrası da gelişim kaydedemeyen Muleka için sezon sonunda ayrılık kararı alınmıştı. Arap Yarımadası'ndan talipleri olan genç oyuncunun dört milyon euroluk teklif gelmesi halinde satılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Muleka ile yol ayrımında olunması sonrasında Beşiktaş yönetimi, kadrosuna yeni bir santrfor kazandırmak için düğmeye bastı. Sezon sonunda Jackson Muleka ile yollarını ayırmayı planlayan Beşiktaş, kadrosuna katmak için üç dünya yıldızı belirledi ve girişimlere başladı.